Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kettlebell Turkish Get Up, yani namı diğer Türk kalkışı hareketini detaylı bir şekilde anlatarak göstermek istiyorum. Özellikle bu hareketi kimler yapıyor ve ne amaçla uyguluyor, bunların hepsini sizlere bu videoda detaylı bir şekilde anlatarak uygulamalı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Fakat videoya başlamadan öncesinde bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen kanala destek vermek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benimle düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Türk kalkışı hareketini göstermeden öncesinde özellikle hangi spor dallarını ne amaçla ve ne şekilde bu hareketi uygulaması gerektiğini sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Türk kalkışı tek seferde core aktivasyonunu %100'ün üzerinde gerçekleştirebilen yegane hareket. Dolayısıyla burada eğer ki amacımız core kuvvetini arttırmak istiyorsak bu hareket bizim için şu aşamada bir numarada. Dolayısıyla bu hareketi core egzersizlerin içerisine gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Hareket tek seferde stabilizasyonu, mobilizasyonu ve aynı zamanda bütün kasların birbirleriyle olan kinetik zincirini çalıştırması ve eşleştirmesi açısından yegane bir yere sahip. Bunu da bir kenara koymakta fayda var. Benim size bugünkü göstereceğim versiyonu standartize edilmiş bir versiyonu olmakla birlikte kettlebell Türk kalkışı hareketinin tek bir formu yok arkadaşlar. Bunu da aklınızın bir köşesinde tutmanızda fayda var. Dolayısıyla bugünkü göstereceğim versiyonu kesinlikle doğrudur. Bundan daha başka farklı versiyonları çöptür demek kesinlikle yanlıştır. Dolayısıyla bugünkü göstereceğim size versiyonu standartize edilmiş bir kettlebell Türk kalkışı hareketidir. Peki bu hareketi sadece kettlebell ile mi yapmak zorundayız? Hayır, bu hareketi elimize alabileceğimiz herhangi bir ağırlığı kullanarak uygulayabiliriz. Hareketi kettlebell ile ilişkilendirilmesinin sebebi ise kettlebell'in Asya topraklarında ortaya çıkmış olması ve daha çok Türk askerlerinin geçmişte vücut kuvvetini arttırmak için daha çok bunu kullanmış olmasından dolayı kettlebell'i Türk kalkışı ile ilişkilendirilmekte ve tarihi birazcık da buna dayandırılmaktadır. Ama siz evinizde veya elinizin altında dumbbell varsa, hatta ve hatta zor olmasına karşı bir bar varsa bunu rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yani illaki burada kettlebell olmasına gerek yok arkadaşlar. Ama hareketin orijini, hareketin çıkış kaynağı kettlebell'le olduğu için bu şekilde anılmakta. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Peki hareketin temel mantığı ne? Hareketin temel mantığı ise şu arkadaşlar. Elinize bir ağırlık alıyorsunuz. Bu ağırlığı baş üstünde tutacaksınız. Daima baş üstünde tutacaksınız ve sırt üstü yattığınız yerden ayağa kalkmanız gerekiyor. Hareketin temel mantığı bu. Dolayısıyla bu hareketi uygularken Omuz stabilizasyonu ve mobilizasyonu, omurga stabilizasyonu, özellikle core aktivasyonu, kalça mobilizasyonu ve bacak kuvveti, özellikle kalça ve bacak kuvvetinin ilişkisi burada çok önemli. Zaten bu hareketi de eşsiz kılan nokta da bu. Peki bu hareketi kimler uygulamalı? Özellikle birebir müsabakalarla ilişkili olan spor dalları bu hareketi programlarına eklemelerinde fayda olacak. Peki bunlar nelerdir? Bütün dövüş sporlarını bunun içerisine katabiliriz. Birebir temasa, bir başkasıyla temasa geçtiğiniz bütün spor dallarını bunun içerisine katabiliriz. Amerikan futbolu, rugby gibi spor dallarını buna katabiliriz. Ve çok şaşıracaksınız belki ama baleyle uğraşan baletlerin bu hareketi programlarını eklemelerinde çok fayda var. Çünkü ne demiştik? Baş üstünde tuttuğumuz bir ağırlığı yerden kaldırarak ayağa kalktığımız bir hareket olarak karşımıza çıkıyor. Peki hareketi eklerken hangi kiloyla çalışmanız gerekiyor? Birazdan size hareketi gösterirken neyi nasıl oturtturmanız gerektiği ile ilgili çok ufak bir tüyo vereceğim. Bu tüyoyu öğrendikten sonrasında hareket tekniğini yeteri kadar iyi anladığınızı düşünüyorsanız bu sefer ağırlıkları işte yavaş yavaş 5 kilo, 7 kilo, 10 kilo şeklinde arttırarak bu hareketi gerçekleştirmenizde fayda var arkadaşlar. Peki hareketi yaparken en fazla neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu kısma geldiğimizde ise omuz mobilizasyonu ve stabilizasyonu burada en önemli nokta. Diğer geri kalan kısımlar ikinci öneme sahip arkadaşlar. Burada önemli olan ilk nokta omuz stabilizasyonu ve mobilizasyonu. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bütün hareket bunun üzerine dayalı. Eğer hazırsanız şimdi hareketi size birkaç tekrarda göstererek ardından karşılaşabileceğiniz hataları da göstererek size doğrusunu anlatmaya çalışacağım. Biraz önce harekete başlamadan öncesinde tekniği oturtturmanızla ile ilgili bir tüyodan bahsetmiştim. Bu tüyoyu uygularken ayakkabınıza ihtiyacınız olacak arkadaşlar. O yüzden ben şimdi hemen bir ayakkabımı çıkartıyorum. Yumruğunuzu hatırlarsanız kettlebell'in tutuş teknikleriyle ilgili videoda kettlebell'i tutarken yumruğunuzun hangi açıda, bileğin, özellikle bileğinizin hangi açıda olması gerektiğini size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi burada aynı mantığı uygulayacağız. Burada hareketi uygularken yumruğunuzun üzerine ayakkabınızı koyduktan sonrasında daha fazla mobilizasyona odaklanarak öncesinde stabilizasyonun kuvvetini uygulamadan öncesinde, çünkü stabilizasyonu uygularken bir ağırlığa ihtiyacınız olacak. Fakat bizim öncesinde mobilizasyonumuzun nasıl olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Bu yüzden de ayakkabıya ihtiyacımız olacak. Şimdi burada mantığımız şu. Yumruğumuzun üzerine ayakkabıyı koyduk ve ayakkabıyı hiçbir şekilde yere düşürmeyecek şekilde hareketi en azından birkaç tekrar gerçekleştiriyor olmamız lazım. Tamam mı? Şimdi hemen size gösterecek olursam. Harekete başlarken hangi elimiz yukarıda olacaksa o dizimizi bükülü bir şekilde ayağımızı yere sabitliyoruz. Yumruğumu üzerine ayakkabıyı koydum. Başlangıç pozisyonumu aldım ve burada yavaşça kontrollü bir şekilde hep ayakkabıya bakarak hareketi gerçekleştireceğim adım adım. Yukarı kalktım.
Ve sonrasında tekrar geri iniyorum. Evet. Şimdi bu mobilizasyonunuzu, omuz mobilizasyonunu öğrenebileceğiniz, görebileceğiniz çok güzel bir pratik. Bunu birkaç tekrar yapmanızda fayda var. Ayakkabı düşüyorsa eğer biraz daha fazla mobilizasyonunuza önem vermeniz ve odaklanmanız gerektiği anlamına geliyor. Fakat baktınız ayakkabı düşmüyor, gayet güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Fakat burada <laughs> önemli olan nokta şu: ayakkabı düşmesin diye bu sefer de dirseğinizi büküyor veya omuzunuzun yönünü değiştiriyorsunuz. Bu da doğru bir yöntem değil. Dolayısıyla hareketi yaparken şöyle birkaç dakika boyunca kendinizi videoya çekmeniz bir dış göz olarak siz kendinizi görmeniz açısından çok faydalı olacak. Şimdi bu kısmı düzgün bir şekilde uyguladığınızı varsayıyoruz. Hemen diğer noktaya geçiyoruz. Fakat şimdi burada diğer noktaya geçmeden öncesinde çok önemli bir başka noktayı size fark etmenizi, anlamanızı sağlamak istiyorum. Şimdi ne demiştim? Hareket esasında omuz mobilizasyonu ve stabilizasyonu üzerine tasarlanmış bir hareket. Fakat ikinci bir nokta var arkadaşlar. O da eğer ki bu versiyonda yapacaksanız, yani benim size göstereceğim versiyonda yapacaksanız, hangi ayak yere temas ediyorsa, basıyorsa o ayağın sabit bir şekilde sanki buraya yapıştırılmış bir vaziyette kalması gerekiyor. Bunun amacı ise vücut mobilizasyonunuzun doğru bir şekilde harekete katkı sunduğunu anlamanız gerekiyor. Dolayısıyla hareketi yaparken burada topuğunuz kalkıyor veyahut da ayağınızı sürekli farklı yerlere koyma ihtiyacı hissediyorsanız o zaman kalça mobilizasyonunuzda bir problem var demektir. Bu çok önemli. Buna lütfen dikkat etmeye çalışın. Olur mu? O yüzden konumlandırdığınız ilk noktada harekette ayağınız kesinlikle hareket etmemesi gerekiyor. Kettlebell ile gösterme kısmına geldim. Başlangıç pozisyonunda hemen ağırlığı göğüs hizasının yanına doğru koyacağız ve yan yatıyoruz arkadaşlar. Ardından ağırlığı hemen şöyle iki elimizle yumruk yaparak aldık ve sırt üstü uzanıyoruz. Ne demiştik? Hangi el yukarıdaysa o diz bükülü olacak. Ayağımın konumunu daha başlamadan öncesinde çok iyi ayarlamam gerekiyor. Çok ileri koymamam lazım. Eğer çok ileri koyarsam bu sefer hip bridge hareketinden sonra lunge'a kalkacağım ve lunge hareketi bana zorluk çıkartacak. Dolayısıyla çok ileri koymamam lazım. Çok kalçama da yakın tutmamam gerekiyor. Bu sefer de hareket yaparken yine lunge pozisyonunda topuğumun kalkmasına sebep olacak. Dolayısıyla hareketi başlangıç konusunda hemen ikisinin arasında bir noktaya sabitlemem gerekiyor. Ardından ağırlığı yukarıya doğru kaldırdım. Diğer elimi çapraz bir şekilde gövdemin yan kısmına doğru yerleştirdim. Ardından ilk önce Omuzumu yana doğru kaldırarak ağırlığı yukarı kaldıracağım. Yana ve yukarı. Ardından dirseğimi ve elimin pozisyonunu bozmadan hemen elimin üzerine doğru kalktım. Hiç gözümü ağırlıktan ayırmadan kalçamı yukarıya doğru kaldırdım ve ardından ileriye doğru uzattığım bacağımı hemen kalçamın altına, gövdemin altına doğru yerleştirdim. Ardından elimi yerden kesiyorum ve yukarı doğru kalktım. Hemen ayağımın pozisyonunu değiştirdim. Çöp toplama makinesi geldi. O kadar çok gürültülü çalışıyor ki sesimin düzgün gelip gelmediğinden emin değilim. O yüzden birazcık durmam gerekiyor. Evet, nerede kalmıştık? Gözümü hiç ağırlıktan ayırmıyorum ve buradan sonrasında ayağa kalktım. Stabilizasyonunu koruyacak bir şekilde bekliyorum ve ardından karşıya baktım. Hareketi tamamlamış oldum. Şimdi bunun bir de geriye doğru geliş şekli var. Başlangıçtaki pozisyonuma geri döneceğim. Tekrar geriye adım attım. Ayağımın konumunu belirledim. Elimi yere koyuyorum. Hip bridge pozisyonunda geldim geriye. Dirseğimin üzerine doğru geldim. Önce sağ omuzum, sonra sol omuzumu yere yerleştiriyorum. Ağırlığı iki elimle göğsüme aldım. Başlangıç pozisyonuma tekrar geri geliyorum. Bu kısmı bir de genel açıda hem de sağ kolumla yaptığım versiyonunda size göstermek istiyorum. Ağırlığımı göğüs hizasında alıyorum ve ardından bir dizimi büktüm. Ayak pozisyonumu iyi yerleştiriyorum. Benim için en uygun olabilecek noktaya yerleştirdim. Elimi yan tarafa doğru koyuyorum. Ağırlığı kaldırdım. Önce sağ omuzumu yerden kaldırıp sol omuzun üzerine doğru geleceğim. Ve ardından dirseğimin üzerine doğru kalkıyorum. El bileğimin üzerine doğru yüklendim. Kalça kaldırdım. İlerideki ayağımı kalçamın altına doğru yerleştirdim. Hep ağırlığa doğru bakacağım. Yukarı doğru kalktım. Ayağımın pozisyonunu düzelttim lunge için. Yukarı doğru kalktım ve karşıya bakıyorum. Ardından tekrar geri gelmek için. Evet, şimdi burada fark ettiyseniz ayağımı başlangıç noktasında nereye koyduysam bunu hiçbir şekilde oynatmadan hareketi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Çünkü burada mobilizasyonumu ve stabilizasyonumu test edebilmem için sabit bir noktanın olması gerekiyor arkadaşlar. Burada sabit nokta ise bu yere temas eden ayağımız olacak. Bu çok önemli bir nokta. İkinci önemli nokta ise sürekli ağırlık yukarıda olacak.
Omuzumuzun üzeri, başımızın üzerinde olacak ve göz kontağımız sürekli ağırlıkta olacak. Hareketi yaparken başka yerlere kesinlikle bakmamanız gerekiyor. Bu bir başka nokta. Dolayısıyla hareket çok kompleks bir hareket ve hareketi uygularken bu noktalara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bir de daha geniş açıda hareketi şöyle birkaç tekrarla size göstermek istiyorum. Evet, bugün sizlere kettlebell Turkish Get Up hareketinin nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Özellikle dikkat etmeniz gereken noktaları güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Eğer ki benim anlatırken kaçırdığım noktalar veyahut da daha fazla sorununuz olursa arkadaşlar, bunu yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.